GÜRKUT ACAR, Antalya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yetmiş beş sıra sayılı yargı hizmetleri ile ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının birinci maddesindeki önergemiz üzerine söz aldım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. A K P iktidarı döneminde belki de en fazla değişiklik yapılan konuların başında yargı hizmetleri geliyor. Paket paket yargı hizmetleri ve düzenlemeleri yaptık. Demokratikleşme düzenlemeleri yaptık. Ama ülkede en çok aranan, en çok yokluğu hissedilen şey hukuk, adalet, demokrasi ve özgürlüktür. Çünkü A K P'nin demokrasi paketinden özgürlük, yargı paketinden hukuk ve adalet çıkmıyor. Çıkması da mümkün değildir. Her gün kendi yandaşlarına toplumun bir bölümünü yuhalatan, yurttaşlara hakaretler yağdıran bir anlayıştan demokrasi ve özgürlük çıkmaz. Taksim Gezi Parkı'nda başlayan ve dalga dalga Türkiye'yi saran tepkinin altında işte bu hukuksuzluk, adaletsizlik, baskıcılık var. Gençleri, vatandaşı sokağa döken budur. Değerli arkadaşlar, Başbakan, Meclis Başkanı diyor ki, herkes hukuk içinde kalsın. Bunu söylerken de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla neredeyse muhalefet partilerini kapatma tehdidi yapıyorlar. Peki hukuk içinde kalmak ne demektir? Yargı kararlarını bypass etmek, yargının kararlarını yırtıp atmak, hukuka uymak mıdır? Taksim Gezi Parkı ile ilgili yargı kararlarını karalamak, o kararı tanımayacağını ilan etmek, A K M'yi de yıkacağım, cami de yapacağım demek, hukuka uymak, hukuk içinde kalmak mıdır? Siz bir yandan adaleti, hukuku yok edeceksiniz. Anayasanın açık hükmüne rağmen yargı kararlarını uygulamamak için Bakanlar Kurulu kararı çıkartacaksınız. Ondan sonra vatandaşa hukuk diyeceksiniz. Böyle bir anlayış olmaz. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Geçenlerde yine söylemiştim. Türk siyasi yaşamında yalanın siyasete bu kadar malzeme yapıldığı, yalanın bu kadar hunharca kullanıldığı bir dönem yaşanmamıştır. Başbakanın yalanlarla suçladığı insanlar bu ülkenin insanları değil midir? Siz sadece ayran içen, dindar, kindar gençliğin başbakanı mısınız? Bir başbakan milyonlarca insana pislik diye nasıl hitap eder? Görülüyor ki Sayın Başbakan izanını kaybetmiştir. Bir ülkenin başbakanı medyayı, iş adamlarını ümüğünü sıkarım diye nasıl tehdit eder?
Adı Recep Tayyip Erdoğan'sa yapar. Bir ülkenin başbakanı yurttaşlarını, milyonlarca insanı ayak takımı gibi nasıl niteleyebilir? Ama Recep Tayyip Erdoğan'sa yapar. Türkiye'nin yaşadığı süreç şu anda budur. Sayın Başbakan kendi yardımcısı Bülent Arınç'ın yanlıştı dediği, özür dilediği Taksim olaylarını başlatan polis baskını için ne yani keyfinizi mi bekleyecektik diyor. Ne oldu on beş günde, ne değişti? on beş gün önce kendi yardımcın Şafak baskını için özür diliyordu. Bugün ne değişti? Çünkü sizin özrünüz de yalan, yurttaşlar yalanlarınızı bildiği için size inanmıyor, özrünüze inanmıyor. Ama gün gelecek, bu yalanların hepsinin hesabı sorulacak. Neruda diyor ki, kinler susacak bir an, vicdanlar rahatça karar verebilsin diye. Siz bu cezaları kinlerin sonucu olarak değil, hak ettiğiniz için alacaksınız. Yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Değerli arkadaşlar, burada A K P'li milletvekillerine önemli görev düşüyor. Türkiye bir uçuruma sürükleniyor. Uçuruma düştüğümüzde bunun vebali boynunuzda olacaktır. Bakınız, bu süreçte yaşamını yitirenler var. Genç yaşta kör olanlar var. Hala yaşam mücadelesi verenler var. Binlerce yaralı var. Başbakanın ağır hakaretlerle, yalanlarla canları yanan yurttaşların yaralarını kapatmasına, evlatlarını toprağa vermiş insanların acılarına acı katmasına izin vermeyin.
Sayın, Sayın Acar, lütfen Sayın Başbakan'a yalanlarla diyemezsiniz.
Bu insanların hepsi bu ülkenin insanları. Polisin kurşunuyla canını kaybeden genç kardeşimiz, gaz bombası kap- kapsülüyle gözünü kaybeden onlarca yurttaş varken bu tabloyu polis destanı diye göklere çıkarmak büyük bir vicdansızlıktır, ayıptır. Bu ülkenin başbakanının yurttaşlarının düşüncelerine saygı göstermesi gerekir. İnsanların inançlarına saygı göstermesi gerekir. Evlatlarını kaybeden insanlara saygı göstermesi gerekir. Gözünü kaybeden, sakat kalan, hala yaraları kanayan insanlara saygı göstermesi gerekir. Çünkü o insanların da bu ülkenin bir parçası olduğunu kabul etmek zorunludur. Ve belki de en önemlisi üç beş oy fazla alacağım diye vatandaşa yalan söylemeyeceksin. Her zaman ama her zaman doğruyu söyleyeceksin.
Sayın Acar, lütfen temiz bir dille konuşun.
Türkiye'yi kucaklamak ancak böyle olur. Biz değerli arkadaşlar,
E, Sayın Altay, Sayın Başbakan'a hakaret etme hakkı var mı yani kimsenin? Lütfen. Hakaret ediyor. Olur mu canım hakaret? Tüzüğü hatırlatıyordunuz. Ben iç tüzüğü okuyayım, okuyayım mı size? Sayın Acar, lütfen teşekkür ediyorum. Sayın Acar, lütfen yerinize geçiniz.
E Sayın Acar'ın süresi bitti, otursun yerine. Yerine otursun. Sayın Acar, lütfen kürsüyü terk ediniz. Sayın Acar. Evet, Sayın İdare Amirleri. Yine. Sayın İdare Amirleri lütfen. Sayın Acar. Sayın Acar.